Şimdi kapatmam lazım. Yokuşa geldim. Umarım kaza yapmam. Kendime soruyorum. Bir gün ben de araba kullanabilir miyim? Zihnim bu denli korkularla doluyken o anda beliren broşür kaderimin sessiz çağrısıydı. Belki de bu kez kaçmanın değil, başlamanın tam zamanıydı. Her kuralı öğrendiğimde direksiyon artık korku değil, özgüvendi. Psikolog desteklerinin Türkiye'de sadece Doruk Sürücü kursunda olduğunu öğrendim ve görüşmek istedim. Duygularımı paylaştıkça kaygım azaldı ve sürüşe bir adım daha yaklaştım. Simülasyonda edindiğim deneyim içimde sarsılmaz bir güven yarattı. Eğitmenin profesyonelliği eşliğinde her ders sürüş güvenimi katlayarak pekiştirdi. Sınavı geçtim, ehliyetim artık benimleydi. Yollara tek başıma çıkmak yıllardır hayalini kurduğum bir özgürlüktü. Bu hayali gerçeğe dönüştüren Doruk Sürücü Kursu'na minnettarım.